Selamünaleyküm benim içi güzel kendi güzel kuzularım. Şimdi kaldığımız yerden test yetmiş beşten tüm hızımızla devam edeceğiz. Eğer hazırsanız Bismillah diyelim ve vakit kaybetmeden başlayalım. Aşağıdaki oran çiftlerinden hangisi orantı oluşturur diye ilk önce minik bir hatırlatma yapalım. Biz orantıyı nasıl hesaplıyorduk? Birincisi kuzular katı mı değil mi diye bakabilirdik. birin üç katı üç ise ikinin de üç katının burada alınması gerekiyordu. Ama gördüğünüz gibi ikinin üç katı altı olacaktı burada ama dokuz olduğu için bu orantı belirtmez. Başka nasıl kontrol edebilirdik? İçler dışlar çarpımı yaptığımızda bunların birbirine eşit olması gerekirdi. Bakıyorum bir ile dokuzu çarptık dokuz, iki ile üçü çarptık altı. Gördüğünüz gibi bunlar birbirine eşit değildir. Bu yüzden bu da bir orantı belirtmediğini ispat eder bize. Başka nasıl kontrol edebiliriz kuzular? En sade hallerinin birbirlerine eşit olması gerekiyor. bir bölü ikinin en sade hali zaten bir bölü iki. Bunu sadeleştirirsek eğer üçe böldük bir, üçe böldük üç. Gördüğünüz gibi bir bölü üç oldu. Bunlar da en sade halleri de birbirine eşit olmadığı için A'nın orantı belirtmediğini görebilirsiniz. Bakalım kuzular, bunu kontrol edelim direkt içler dışlar yaparak kontrol edelim mesela. üç kere altı on sekiz, iki çarpı on ikiden yirmi dört. Gördüğünüz gibi birbirlerine eşit olmadığı için bu da orantı belirtmez. Burada şuna bakabilirim. Mesela bunun kaç katını almış? iki katını. O zaman beşin de iki katını almış. Evet, bu orantı belirtir. Burada yine içler dışlar çarpımıyla hadi kontrol edelim. bir çarpı dokuz dokuz, iki çarpı dört sekiz. Gördüğünüz gibi bunlar da birbirine eşit olmadığı için cevabımız cipti olacak. Hadi ikinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? bir bölü dört ile üç bölü on altı orantı oluşturmaz diyor. Hemen kalite kontrolümüzü yapalım. Burada birin üç katını almış. dördün üç katını alması lazımdı ki burası on iki olsun. Bu orantı oluşturmaz. Doğru. Buna bakıyorum kızlar. Mesela bunu da hadi içler dışlar çarpımıyla kontrol edelim. iki çarpı on beş otuz oluyor. beş çarpı dört yirmi oluyor. Gördüğünüz gibi bunlar birbirine eşit olmadığı için bunun orantı oluşturmaz demesi gerekiyordu. O yüzden bu yanlış. Yine de amacımız öğrenmek olduğu için C ve D'yi de yapalım beraber. Bunun üç katını almış. O zaman sekizin de üç katını alıp buraya yirmi dört demeliydi. Bu orantı oluşturmaz. Doğru. Buna bakıyorum kuzular, dört katını almış. dördün de dört katı on altıdır. Evet, bu orantı oluşturur. Doğru. Demek ki cevabımız bıldırcınmış. Hadi üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıdaki oran çiftlerinden hangisi orantı oluşturmaz diyor. Beraber bakalım kuzular. Bunun beş katını almış. Bunun da beş katını aldığına göre bu orantı oluşturur. dördün dört katı on altıdır. O zaman üçün dört katı on iki. Bu da orantı oluşturur. yedinin iki katı on dört, dokuzun iki katı on sekiz. Bu da orantı oluşturur. Peki D neden orantı oluşturmaz kuzular? Beraber bakalım. Çünkü dördün dört katını almış. beşin dört katını aldığında bunun yirmi beş değil yirmi olması gerekiyordu. Hadi gelin dördüncü soruyla devam edelim.
üç bölü dört oranı aşağıdaki oranlardan hangisiyle orantı oluşturur diyor. Hemen şöyle üç bölü dördü yanına koyalım kuzular. üçün iki katı altı, o zaman dördün iki katından buranın sekiz olması lazımdı. O yüzden A şıkkını eledik. B'ye bakalım beraber. üçün üç katı dokuzdur. O zaman dördün üç katından buranın on iki olması gerekirdi. Bunu da eledik. C şıkkına bakalım beraber. üçün dört katı on ikidir. dördün de dört katı on altı. Bakın bu oldu. İkisinin de dört katı olmuş. Demek ki cevabımız Cifut olacak. Hadi beşinci soruyla devam edelim. A ve B birer doğal sayıdır. A'nın B'ye oranı, hemen yazıyorum kızlar. A'nın B'ye oranı üç bölü yedi ile orantı oluşturmaktadır diyor. A on sekiz iken B yerine aşağıdakilerden hangisi gelir? Ne yapabiliriz? İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. Direkt katını alabiliriz. Sadeleştirip bakabiliriz. Tamamen bize kalmış kuzular. Katını almak genelde kolay olabilir. Direkt katını alabiliyorsak. üçün altı katı on sekizdir. yedinin altı katından da cevabımız kırk iki olacak. Hadi altıncı soruyla devam edelim. Aşağıdaki tabloda A, B, C, D oranlarının değerleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi orantı oluşturur diyor. Beraber bakalım A ile B orantı oluşturur mu kuzular? Yani üç bölü on ile altı bölü otuz. Bakalım hemen. üçün iki katını almış. altı, o zaman onun da iki katını almalıydı. Ve burası yirmi olmalıydı. O yüzden A şıkkını ne yapalım kuzular? Eleyelim. C'ye bakalım. C ile D diyor. on sekiz bölü doksan ile dokuz bölü kırk, acaba bakalım bunlar orantılı mı? Tersten gidiyorum. dokuzu iki ile çarpmış on sekiz. O zaman kırkı iki ile çarpıp buraya seksen demeliydi. Bunu da eliyoruz. B'ye bakalım. Kimi diyor? B ile C diyor. altı bölü otuz ile on sekiz bölü doksana bakacağız şimdi. Acaba orantılı mı? altının üç katı on sekiz, otuzun da üç katını almalı. doksan, evet orantı oluşturuyor. Demek ki cevabımız bıldırcın olacak. Hadi yedinci soruyla devam edelim. Yukarıda birinci sütundaki oranlar ikinci sütundaki oranlar ile eşleştirilerek orantı elde edilecektir. Buna göre ikinci sütundaki oranlardan hangisi açıkta kalır? Kuzlar burada tek tek şunu denemenize gerek yok. Mesela iki bölü beşte dört bölü on beşi alacağım. İşte bunun iki katı oldu. O zaman bunun iki katı olmalıydı. on beş değil on olmalıydı. Bu gitti. Sonra iki bölü beş ile on iki bölü yirmi biri deneyeceğim gibi tek tek bu şekilde yazmanıza, denemenize gerek yok. Çünkü biz üç şekilde orantı mı diye kontrol edebiliyorduk. Birincisi bu şekilde kat yöntemiyle kontrol edebiliyorduk. İkincisi içler dışlar çarpımı yaparak kontrol edebiliyorduk. Üçüncüsü de sadeleştirerek hepsinin en sade halini bularak. O yüzden en mantıklısı ve en kolayı şu ikinci sütundakilerin hepsinin en sade hallerini bulmak. dört bölü on beş zaten en sade hali. Bunları ne yapabiliriz kuzular? İkisi de üçe bölünür. üçe böldüğüm zaman dört, üçe böldüğüm zaman yedi. Bakın bunlar birbiriyle orantılıymış demek ki.
üçe böldüm üç, üçe böldüm dört. Gördüğünüz gibi bunlar orantılıymış. İkisi de dörde bölünür. dörde böldüm iki, dörde böldüm beş. Gördüğünüz gibi demek ki bunlar da orantılıymış. Soldaki sütunların da en sade hallerini bulurdum. Eğer en sade halleri olmasaydı. Ama gördüğünüz gibi bunlar zaten sadeleştirilmez. Hangisinin açıkta kalacağını soruyordu bize. Cevabımız dört bölü on beş olacak. Hadi sekizinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki oran çiftlerinden hangisi orantı oluşturur? Hemen bakalım. ikinin beş katı on sa beşin de beş katından burası yirmi beş olmalıydı. Gitti. B'ye bakıyorum. dördün dört katı on altı ise dördün dokuz katı burası on altı olmalıydı. yedinin üç katı yirmi bir ise dördün de üç katını alıp buraya on iki demeliydi. D olacak cevabımız ama yine de beraber bakalım. üçün yedi katı yirmi bir, sekizin de yedi katını almış. Yani her ikisinin de yedi katını aldı. Doğru cevabımız Denizli olacak. Hadi dokuzuncu soruyla devam edelim. Aşağıda hangi öğrencinin söylediği oranlar orantı oluşturmaz diyor. A'dan başlıyorum. dördün iki katı sekiz olduğu için on beşin iki katı otuz mu? Evet otuz. Demek ki bu orantı belirtir. üçün üç katı dokuzdur. onun üç katı otuz mu? Evet orantı belirtir. yedinin üç katı yirmi birdir. O zaman on beşin de üç katını almış olmalı. Evet on beşin üç katı kırk beş. Bu da doğru. Cevap Denizli ama nedenini bir kalite kontrol yaparak görelim. dördün dört katı on altıdır. O zaman on ikinin de dört katını almalıydı. Çünkü on ikinin dört katı kırk sekiz olduğu için bu orantı oluşturmuyor. Cevap Denizli olacak. Hadi onuncu soruyla devam edelim. Yukarıdaki oranlardan kaçı üç bölü dört ile orantı oluşturur diyor. Kızlar bu soruda aynı yedinci soru gibi. Bu şekilde çoklu orantı oluşturup oluşturmadığını <laughs> kontrol ettiğimiz sorularda hepsini sadeleştirerek kontrol edebilirsiniz. Neden? Biz orantı mı değil mi diye ne yapıyorduk kuzular? üç farklı yöntem kullanıyorduk. Mesela tekrar gösterelim. altı bölü sekizde üç bölü dördü kontrol ederken birincisi kat yöntemine başvuruyorduk. Bunun iki katını almış. Bakın bunun da iki katını aldığı için evet orantı oluşturur diyorduk. Ya da içler dışlar çarpımı yapıyorduk burada. Ne diyorduk? Biz bunları şu şekilde çarptığımızda üç kere sekiz yirmi dört, dört kere altı yirmi dört. Bunlar birbirine eşit olduğu için orantı oluşturur diyorduk. Ya da son metodumuz ikisinin de en sade hallerini bularak orantı oluşturup oluşturmadığını bulmaya çalışıyorduk. üç bölü dört zaten en sade halinde. altı bölü sekizi sadeleştireceğiz. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm dört. Gördüğünüz gibi bu da üç bölü dörde eşit olduğu için orantı oluşturuyor. Bizim için bu şekilde toplu, çoklu orantı oluşturup oluşturmadığını soran sorularda şu üçüncü metot, yani hepsini sadeleştirme metodu gerçekten daha kolay olacak. Gelin beraber bakalım şimdi.
Bunların hepsinin en sade hallerini bulacağım. Çünkü üç bölü dört zaten en sade halinde. Yoksa bunu da sadeleştirirdik. ikiye bölüyoruz üç, ikiye bölüyoruz dört. Gördüğünüz gibi az önce de kontrol etmiştik zaten. Bu üç bölü dörde eşit oldu. İkisi de üçe bölünür. üçe böldüm üç, üçe böldüm dört. Gördüğünüz gibi bu da üç bölü dörde eşit oldu. Demek ki bu da orantı oluşturuyor. İkisini üçe bölü, bölebiliyorum. üçe böldüm dört, üçe böldüm beş. dört bölü beş olmuyor. Orantı oluşturmuyor üç bölü dört olmadığı için. İkisini de dokuza bölebilirim. dokuza böldüm üç, dokuza böldüm dört. Gördüğünüz gibi bu da üç bölü dört olduğu için orantı oluşturuyor. İkisini de dörde bölebilirim. dörde böldüm dokuz, dörde böldüm on üç oldu. Gördüğünüz gibi bu da orantı oluşturmuyor. Bize kaç tanesi diyordu? üç tanesi olacak. Cevabımız bıldırcın. Hadi on birinci soruyla devam edelim. bir bölü üç ile üç bölü on orantı oluşturmaz diyor. Kaç tanesinin doğru olup olmadığına bakacağız. Bakalım bunun üç katı. O zaman bunun da üç katı olmalıydı. Yani burada dokuz olmalıydı. Orantı oluşturmaz. Evet, orantı oluşturmaz, doğru. Şimdi buna bakıyorum. dört katı on altı. O zaman beşin de dört katı olmalı. yirmi. Evet, bu bir orantı oluşturuyor. Doğru. üçün dört katı on iki. O zaman sekizin de dört katından otuz iki olmalıydı. Bu orantı oluşturmaz. Doğru. beşin iki katı on, yedinin iki katı on dört. Bu orantı oluşturur. Doğru. yedinin yedi katı kırk dokuz. O zaman üçün yedi katını alıp buraya yirmi bir demeliydi. Bu orantı oluşturmaz. Doğru. Kaç tanesi doğrudur diyor. Cevap Denizli olacak. Bu kadar. Hadi gelin son sorumuz on ikinci soruya geçiş yapalım. Aşağıdaki kutularda bulunan bilyelerin renk ve sayıları gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki oranlardan hangisi orantı oluşturur? Beraber bakalım. Birinci kutudaki sarı bilyelerin mavi bilyeleri oranı. Birinci kutudaki sarıların mavileri oranı iki bölü üç olacak A şıkkı için. Ve ikinci kutudaki mavilerin, ikinci kutudaki mavilerin yeşil bilyeleri oranı yani beş bölü sekiz. Kuzular bu orantı oluşturur mu? İçler dışlar çarpımı yaparak bile kontrol edebilirsiniz. iki kere sekiz on altı, üç kere beş on beş. Bunlar birbirine eşit olmadığı için bu orantı oluşturmaz. Şimdi B şıkkına bakıyorum. Birinci kutudaki sarı bilyelerin yeşil bilyeleri oranı yani ikinin dördü oranı. Neye eşit olmasını istiyor? Neyle orantılı olmasını istiyor? İkinci kutudaki sarı bilyelerin yeşil bilyeleri oranı dört bölü sekiz ile. Hemen kalite kontrolümüzü yapalım. İster içler dışlar çarpımı ile ister katla size kalmış. iki kere sekiz on altı, dört kere dört on altı birbirine eşit olduğu için cevabımız bıldırcın olacak. Bunlar orantı oluşturur. Kuzular test yetmiş beşi böylece bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda test yetmiş altıda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selametle.